Tarihin tozlu sayfalarında öyle isimler vardır ki yaptıklarıyla bir çağı şekillendirir, miraslarıyla ise yüzyıllar sonrasına bile ışık tutarlar. İşte Sultan II. Murad tam da böyle bir hükümdar. Babası Çelebi Mehmet'in Fetret devrinin yaralarını sardığı bir imparatorluğun başına geçtiğinde omuzlarında devasa bir yük vardı. Ama o bu yükü taşımakla kalmadı, Osmanlı'yı bir cihan imparatorluğu yapacak olan yolların temel taşlarını döşedi. Peki kimdi bu II. Murad? Sadece bir savaşçı mıydı? Yoksa aynı zamanda bir devlet adamı, bir sanat hamisi mi? Gelin hep birlikte bu büyük padişahın hayatına, başarılarına ve hatta yapamadıklarına daha yakından bakalım. II. Murad 1421'de tahta çıktığında karşısında hiç de sakin bir coğrafya bulmadı. Balkanlar kaynıyor, Anadolu'da beylikler fırsat kolluyordu. Üstelik Bizans her zamanki gibi entrikalar peşindeydi. Tahta çıkar çıkmaz amcası Düzmece Mustafa ve kardeşi Şehzade Mustafa isyanlarıyla yüzleşmek zorunda kaldı. Bu onun için adeta bir ateşten gömlekti. Ama genç padişah kararlılığı ve askeri dehasıyla bu isyanları bastırmayı başardı. Bu ilk zaferler onun ne kadar yetenekli bir lider olacağının ilk sinyalleriydi. Bu iç tehditleri ortadan kaldırdıktan sonra gözünü Balkanlara çevirdi. Babasının başlattığı fetih politikasını devam ettirmek, Osmanlı'nın Rumeli'deki varlığını kalıcı kılmak istiyordu. Selanik'i Venediklilerden geri aldı, Sırbistan ve Macaristan üzerine sayısız sefer düzenledi. Onun döneminde Osmanlı ordusu Balkanların içlerine doğru adeta bir nehir gibi aktı. Ancak bu ilerleyiş elbette karşılıksız kalmadı. Karşısında Macar komutan Janos Hunyadi yani Hünyadi Yanoş gibi yetenekli ve hırslı bir rakip vardı. Hunyadi, Hristiyan dünyasını bir araya getirerek bir haçlı ruhu oluşturmayı başardı. İşte bu dönem II. Murad için en zorlu sınavlardan biriydi. Özellikle 1443-1444 yıllarındaki uzun sefer Osmanlı ordusunu epey yıprattı. İzladi Derbend'inde alınan yenilgi Haçlıları cesaretlendirdi. Bu zorlu sürecin sonunda tarihe Edirne Segedin Antlaşması olarak geçen 10 yıllık bir barış antlaşması imzalandı. Ve işte burada tarihin en ilginç anlarından biri yaşandı. Sultan II. Murad bu barış antlaşmasına güvenerek henüz 12 yaşında olan oğlu Şehzade Mehmet, yani geleceğin Fatih Sultan Mehmet'i lehine tahttan çekildi. Kendisi Manisa'ya çekilip dinlenmek, belki de biraz huzur bulmak istiyordu. Düşünsenize, gücünün zirvesindeki bir padişah kendi isteğiyle tahtı bırakıyor.
Bu, Osmanlı tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir olaydı. O, yorgun bir savaşçıydı. Belki de devlet işlerinin stresinden, sürekli devam eden savaşlardan bunalmıştı. Bu yüzden ona Koca Murat Gazi ama aynı zamanda hayır babası deniyordu. Çünkü o sadece kılıcıyla değil, ruhuyla da büyük bir insandı. Ancak kader onun dinlenmesine izin vermeyecekti. Haçlılar, Papa'nın da teşvikiyle çocuk yaştaki bir padişahı fırsat bilerek imzaladıkları antlaşmayı bozdular. Devasa bir Haçlı ordusu Osmanlı topraklarına doğru yürüyüşe geçti. Devletin ileri gelenleri, tecrübeli paşalar bu büyük tehlike karşısında paniğe kapıldı. Genç padişah Doguna, Mehmet'in durumu kontrol etmesi zordu. İşte o meşhur mektup tam da bu sırada yazıldı. Genç Mehmet babasına, "Eğer padişah sen isen gel ordunun başına geç. Yok eğer padişah ben isem sana emrediyorum, gel ordumun başına geç," diyerek onu göreve çağırdı. Bu çağrıya kayıtsız kalamayan Otudengo'da Murat yeniden ordusunun başına geçti. Ve 1444 yılında Varna'da tarihin seyrini değiştirecek o büyük savaş yaşandı. Sayıca üstün Haçlı ordusu karşısında Udrayıncı Murad'ın askeri dehası ve tecrübesi konuştu. Osmanlı ordusu kendinden çok emin olan Haçlıları büyük bir bozguna uğrattı. Macar kralı savaş meydanında can verdi. Varna zaferi, Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini perçinleyen, Haçlıların umutlarını bir kez daha kıran destansı bir zaferdi. Bu zafer, İdradini Mehmet'in gelecekteki İstanbul fethinin de kapısını aralamıştır. Varna'dan sonra bir süre daha tahtta kalan Odreca Murat, Yeniçerilerin çıkardığı Buçuktepe isyanı gibi sorunlarla uğraştıktan sonra 1446'da kesin olarak tekrar tahta geçti. Artık dinlenme vakti bitmişti. Son yıllarını da yine seferlerde geçirdi. 1448'de Hünyadi Yanoş'un intikam için topladığı yeni bir orduyu da diridi. Kosova Meydan Muharebesi'nde bir kez daha yendi. Bu zaferle birlikte Balkanlardaki Türk hakimiyeti kesinleşti ve Avrupalıların Türkleri Balkanlardan atma ümidi tamamen sona erdi. Peki Odrodina Murat sadece savaş meydanlarının padişahı mıydı? Kesinlikle hayır. Onun dönemi aynı zamanda imar, kültür ve sanat faaliyetlerinin de zirveye çıktığı bir dönemdi. Edirne'yi adeta yeniden inşa etti. Üç Şerefeli Camii gibi mimari şaheserler onun zamanında yapıldı. Muradiye Külliyesi sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda bir sosyal yardım kompleksiydi. Alimlere, şairlere, sanatkarlara büyük değer verirdi. Şiir yazar, müziğe ilgi duyardı. Türkçenin devlet ve edebiyat dili olarak gelişmesi için özel bir çaba gösterdi. Bu yüzden onun dönemi Osmanlı kültürünün temellerinin atıldığı bir altın çağ olarak kabul edilir. Peki hiç mi yapamadığı bir şey yoktu? Elbette vardı. En büyük hedeflerinden biri olan İstanbul'u fethetmek ona nasip olmadı.
1422'de şehri kuşattı. Ancak hem Anadolu'daki isyanlar hem de Bizans'ın direnişi yüzünden bu kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. Bu büyük hayali gerçekleştirmek oğlu II. Mehmet'e kalacaktı. Belki de kader bu en büyük zaferi onun yetiştirdiği büyük dehaya, Fatih'e saklamıştı. 1451 yılında Edirne'de hayata gözlerini yumduğunda arkasında sınırları genişlemiş, ordusu güçlenmiş, hazinesi dolu ve kültürel olarak zenginleşmiş bir imparatorluk bıraktı. O, hem kılıcıyla toprak fetheden bir gazi hem de gönülleri fetheden adil bir hükümdardı. Tahtı iki kez bırakıp devleti tehlikeye düştüğünde iki kez geri dönen bu eşsiz padişah, fedakarlığın ve sorumluluğun ne demek olduğunu tüm dünyaya göstermiştir. Sultan II. Murad sadece Fatih'in babası değil, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun görünmez mimarlarından biridir. Mirası bugün bile tarihin koridorlarında yankılanmaya devam ediyor. Bu tarz tarihi kişilikleri ve olayları daha yakından tanımak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.